Arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Hemen bir BTC analizi yapalım. BTC'ye hala çok fazla güvenmemek lazım. Aslında video çekmeden önce bu uyarı yapmak istiyordum ama biraz geri çekilme yaşandı zaten. Neden güvenmemek lazım? Bakın 4 saatlikte hala Most'umuzda bir kırılım gelmedi maalesef. Most'tan bir red yedi gibi gözüküyor şu an. Saatlikte o kırılım geldi. Saatlik bize yükselişin ilk sinyalini veriyor. Ama ana sinyalimiz biliyorsunuz ki Most'ta olmak zorunda. Şu an Most'ta kırılım gelmedi. Hala BTC düşen bir trend içinde. Bakın onu da göstereyim. Düşen bir yolumuz var hala. Yükselişe geçebilmemiz için ilk önce minör direnç olan bu düşen trendi kırmamız gerekiyor. Buraya kırdıktan sonra BTC'nin artık yükseliş trendine girdiğimiz için bakın buradaki görmüş olduğunuz düşen trendi yukarı kırmamız gerekiyor. En az 4 saatlikte. Bugün attığım son grafik çok güzel çalıştı. Umarım değerlendirenler orada olmuştur. Burayı değerlendirdiyseniz zararın büyük bir bölümü çıkartmışsınızdır diye düşünüyorum. Şayet benim öyle oldu. Kâra bile geçtim, güzel bir kâra. Bakın burada attıktan yaklaşık 5-10 dakika sonra hadi yarım saat sonra buradan tepkisini verdi BTC ve %10'un üstünde bir kar marjı bıraktı. Kaldıraçlı işlemlerde ve BTC'de böyle bir kar marjı gerçekten güzel. Şimdi ise tekrar önümüzdeki direnç 33.474, 33.500 arkadaşlar. Bunun üstüne atmamız gerekiyor ki düşen trende doğru gidelim ve orayı kırmayı deneyelim. İlk beklememiz gereken dediğim gibi Most'un 4 saatlikte kırılımı arkadaşlar. Saatlikte geldi. Fakat 4 saatlikte de bu kırılımın gelmesi önemli. İşlemlerimizde yine dikkatli olmamız gerektiğini düşünüyorum. Hala BTC bir hareket yapabilir. Düşüş trendimiz bitmedikçe bakın arkadaşlar, ben buraya değmesini bekliyordum bugün. Değmedi. Buradan geri döndü. Önemli değil. Düşen bir trendimiz var. Buradan yukarıya gideceksek burayı kırmamız gerekiyor. Şu düşen trendi kırdığımız zaman rahat bir nefes almaya başlarız. Ama buradan yine red yerse düşeceğimiz yerler, bakın bu trendi devam ettirirseniz 25 binlerin gözüktüğünü söyleyebiliriz burada. Bu trend devam ederse her şey gelebilir. Açıkçası benim ayı sezonunun biteceğini düşündüğüm rakamlar 21'in altında 17-18 binler diye düşünüyorum. Yani bu bir anda gelecek olan rakamlar değil. Tabii ki insanlar ayı sezonunda da para kazanacaklar. Doğru yerde alıp doğru yerde sattığınız zaman, teknik olarak bakmayı öğrendiğiniz zaman ayı sezonunda da zaten para kazanacaksınız.
Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Herkese bol kazançlar. İyi akşamlar.